Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Bugün sizler için Hande Erçel'in yepyeni paylaşımı asansör fotoğrafını getirdim. İşte Hande Erçel asansörde fotoğrafını çekti ve fanları için paylaştı. Hande Erçel herkes tarafından sevilen muhteşem bir oyuncu. Güzelliği ile dillere destan olmuş durumda. Bu senenin en çok konuşulan kadın oyuncusu diyebiliriz. Birçok giyim markaları Hande Erçel'e teklif götürüyor ve markalarının yüzü olmasını istiyorlar. Fakat Erçel birkaç tane firmayla anlaşmış durumda, diğerlerini ise kabul etmedi. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz ve bu tarz videoların devamını görmek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmanız yeterli. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.